Kurtuluş Tayiz. İmamoğlu'nun psikolojisi yerlerde. İstanbul'daki başarısız yönetimiyle gündemden düşmeyen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun psikolojisinin fena halde bozulduğu görülüyor. Kontrolsüz el kol hareketleriyle lanlı lunlu tehditler savurduğu son videosu da bunu gösteriyor. İstanbul'da toplu taşıma iflas etmiş durumda. Şehir yönetiminde görülmemiş bir başıboşluk yaşanıyor ama İmamoğlu Kanal İstanbul projesini gündeme getirerek oyunu kendince rakip sahaya yıkmaya çalışıyor. En iyi savunma saldırıdır diyerek herhalde böyle davranıyorlar. Fakat ortaya çıkan görüntü fazlasıyla İmamoğlu'nu antipatik gösteriyor. Farkındalar mı bundan da emin değilim. Zira İstanbul Büyükşehir Belediye'nin iletişim yönetimi de yorgun ve yılgın. Doğru bilgilendirmeyi, gerçekleri anlatmayı bir tarafa bıraktılar. Biz kafamıza göre açıklama yaparız, kamuoyu ister inanır, ister inanmaz havasındalar. Yalan doğru karışık devam ediyorlar. İstanbulluyu artık hiç umursamıyorlar. Bunun sebebi Ekrem İmamoğlu ve ekibinin bütün hesaplarını iki bin yirmi üç seçimlerine göre yapmasından kaynaklanıyor. İstanbul'un geleceğinde kendilerini görmüyorlar. Cumhurbaşkanlığı adaylığına yoğunlaşıyorlar. Siyasilerin kariyer hedeflerinin olması normal ama gerçeklerle hayalleri birbirine karıştırmaya başlarsanız ardından kaybetme ve çöküş gelir. Belli ki İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylık hesapları yolunda gitmiyor. İşler kötü. Destek yok. Moraller sıfırın altında. İşte İmamoğlu'nun söz konusu el kol hareketi yaptığı, lanlı lunlu tehditler savurduğu videoyu da böyle bir kaybetme sürecinin baş aşağı gidiş döneminin başlangıcı olarak görüyorum. İmamoğlu Dimyat'a pirince giderken anlaşılan evdeki bulgurdan da oluyor. Öfkesinin kontrolsüz çıkışlarının sebebi bu. Turgay Güler, beceriksizliğine eyvallah da. Haftanın her günü, günün de her saati bir otobüs bozuluyor yahut metrobüs. Kimi yanıyor, kimi yolda kalıyor, kimi duman attırıyor, kimi durağa dalıyor. Artık vatandaşlar itmiyor. Hangi birini itsin ki? Çekici gelip yükleniyor. O gelinceye kadar da İstanbul trafiğinin anası babası ağlıyor. Yanıyor otobüsler, hurdaya çıkıyor. Yandıkça, bozuldukça, yenilenmedikçe İstanbullu'nun toplu taşım çilesi katmerleniyor. Otobüslere milyarlarca lira bakım parası ödenmiş, gel gör ki bakım yapılmıyor. Halk ekmek büfelerine ekmek geç gönderiliyor. Hem de bile isteye. Gelen ekmek de bayat. Bekletirsen olacağı bu. Eski kalitesi zaten yok. En övündüğü icraatı mezarlıklara aldığı yeşil ibrikler kayıp.
Geçtim ibriği, mezarlıklarda kürek yok kürek. Vatandaş cenazesinin toprağını oracıkta bulduğu taşla sopayla kapatıyor. Yollar köstebek yuvası gibi delik deşik. Bir avuç asfalt atılmıyor. Marmara'nın hali ortada. Birkaç ay sonra üç yıl olacak. Üç koca yıl. Yan gelip yattı, bir çivi çakmadı. İstanbul'u borç batağına soktu. Nereye gitti o paralar? Ne oldu bilen yok. Ama az kaldı çıkacak kokusu. Olası bir kuraklık için hazırlık yok. Allah göstermesin, olası bir deprem için de hazırlık yok. Hiçbir şey umurunda değil beyimizin. Hepsine eyvallah. Bu da beceriksiz çıktı der geçeriz. Yazık oldu İstanbul'un beş yılına der geçeriz. İstanbul'un gelecek on yılını, yirmi yılını heba etti der geçeriz. Lakin bu arkadaşın tek sorunu, daha doğrusu asıl sorunu beceriksizliği, iş bilmezliği değil ki. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Mavi Vatanı savunurken, Yunanistan'ı tokatlarken bu arkadaş Yunan Başbakanı ile kol kola, yanak yanağa poz veriyordu. Kime ne mesaj veriyorsa artık. Seçim öncesi yerel seçimlerle beka sorununun ne ilgisi var derken, bugün P K K'lıları, D H K P'cileri, FETÖ'cüleri belediyeye doldurdu. Elbette belediye, Kandil'in mağaralarından, FETÖ'nün bodrum katlardaki rutubetli gaybubet evlerinden daha sıcak ve güvenli. Ama İstanbullu seni o makama kendisine hizmet et diye getirdi. Terör unsurlarına değil. Demem o ki İstanbul'un belediye başkanı neye kime güveniyor bilmiyorum. Kimin talimatıyla belediyeye terörle iltisakları dolduruyor bilmiyorum. Ama ateşte oynuyor. Kredisini çok erken tüketti, farkında değil. İstanbullular yaka silkiyor, farkında değil. Erdoğan'ı devirecek tek adam benim. O yüzden benimle uğraşıyorlar algısı da çöp oldu artık. İstanbullular Nurettin Sözen'i bile mumla arar hale geldi.